Masari, Mazmanazmanari, Madi, Rari, Dari, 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 Daddy, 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 daddy. Astamoki shawana mari nani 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 no. Nine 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 no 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 no. Mama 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 mami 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 mama mi. Mami mami mama nagi sina sina na sina.
Çok sıkıldım ben. Niye canlı yayın çekiyorsun?
Canım istiyor. Allah Allah, sanki sana soracağız. Bak bu sefer kimseye link atmayacağım.
Ben geleyim mi?
Artık gelen gelir, gelmez gelmez. Gelen gelmez.
Ben geleyim mi?
Hayır Sarper, gerek yok. Yankı falan yapıyor.
Geleyim. Ben geliyorum. Ne haber diyeceğim.
Ne haber de çık.
Ben
Down.
çıkmayacağım. Ne? Ama abi çıkmak istemiyorum.
Oğlum izleyip ne yapacaksın?
İzleyeceksin. Kardeşin seni izliyor.
Ya fuck, get the fuck, the fuck, the fuck, get the fuck. O zaman girer arası var ya, kıyamet kopar.
Ben geliyorum.
İki kişi olduk, oha, dur.
Bence ben gelince
Ha ana. Gerçek gerçek oldu.
Bence ben gelince çok iyi oluyor.
Gerçek oldu.
Bence ben gelince çok iyi oluyor. Ne?
<laughs> Abi ya şey, inşallah insanlar ben rage geçirirken gelmez diyordum ya. Allah'ım ya. Sabah düzgün konuş çocukla. Sabah düzgün konuşsana kızla oğlum.
Ama sana küfür etme diyor. Dur.
Bak şaka yapıyorum diyor.
Evet şaka yapıyorum.
Tamam barışalım diyor. Ben sizi yakarım. Ben sizin çıranızı yakarım.
Ya. Abi sıkıldım diyor Osman. Sanırım Fortnite'e geldik. Gelecek.
Bir versen telefonu da. Telefonu ver. Ben üç kişi gözükmüyor. Osman bir Sarbay bir ver.
Üç kişi. Abi bu kim? Sibel Kazakçı.
Çık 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 maçtan. Ben görev tamamlıyorum.
Abi Sibel'e bir şey diyeceğim.
Defne o Defne. Sibel ne? Bak şimdi sesi iyi dinle. <laughs>
Ne yapacağız?
Bak şimdi. Bak.
Abimin sesi öyle geliyor.
La, o benim normal sesim. Üç kişi olduk yayında. Üçüncü kim? <laughs> Bak şimdi bak sese bakın. on beş dakika diska e, e, beatbox yapıyorum. Nasıl ses?
Abi yapma.
<laughs> Ses ses güzel değil mi?
Yapma ya.
<laughs> on beş like dislike. on beş like beatbox yapıyorum.
<laughs> Abi ses çok güzel, çok rahatlatıcı ses. Rahatlatıcı ses karşınızda. İki dislike. Şak ya Serbay niye Defne'yle niye dislike atıyorsun? Ayıp değil mi?
Ben yapmadım.
Tamam yapmıyorum. Yapmıyorum, yapmıyorum. Tamam yapmıyorum.
Abi ben seni izliyorum sadece.
Tamam. Dört kişi olduk. Dördüncü kişiyim. Dördüncü kişiyim. Söz söylesin. Çabuk söylesin. Tamam yapmıyorum. Uygar. <laughs> Ama gerçekten çok güzel ses değil mi ya?
Abi kap niye kapattın yorumları?
yüz on level oldum.
Yorumları niye kapattın?
Yorumları kapatmadım Serbay.
Canlı yayından çıkar. Dislike'ı da Sarper.
Ha. Efendim.
O siz bir daha yaparsan canlı yayına dislike'ı zaten attım. At, bastırıyor zaten dislike sana.
Abi yapma. Oğlum o ses benim doğal sesim. E ne yapayım? on beş like'da on beş like'da şey yapacaktım.
Dislike atıldı.
Ee, adını sen söyle. Beatbox yapacaktım. Ben de sizi kırmayayım dedim. Ee, direkt like yokken e, şey, beatbox yaptım.
Abi şimdi sen de aldım. Hadi. Gidelim.
He he.
Çok cömert. Ben cömertliğimden cömertliğim yüzünden kapatsan olur mu ya?
Dur Osman'a bir söylesene Osman.
Serbay bir yayını kapatsan olur mu? Çünkü bak çok ping var. Oha.
Abi söylesene bir.
Servaya bana atıyor. Servaya bana atayım mı?
Şuradan Osman.
Hayır kanka. Of.
Bak söyledim Osman
Arena aç arena.
Ya açarım, daha maçtayım.
oyunu.
Bir, bir tane kitap arıyorum mutlu, mu, mahallede.
Bulamıyor.
Hala bulamıyorum.
O zaman yankı gelsin mi?
Ya baba.
Chat yankı gelsin mi yazın chat.
Tıklandı.
Ne?
Bak yayını kapatacağım zaten. Çok ping çıktı nedense.
Chat! Ne diyor?
Oğlum bana rahat yok mu ya?
Chat!
Oğlum bebek bakıcısı gibiyim ben ya.
Hayır baba.
Aa, ben yayını kapatıyorum beyler ya. Uf.
Ya.